Buse'cim benim sana tavsiyem iyice okuman lazım. İyice yani. Anlatamıyorum. İyice bir oku. Senin gibi genç bir kızın böyle bilgisiz kalması falan hiç olacak iş değil yani.
Evet, evet.
Asıl senin eğitim durumun ne cimcime?
Ee, mikrobiyoloğum ben. Cambridge mezunuyum.
Ben Deniz Hanım'ı şey yapayım önce bir de ama biraz ben de şunu tavsiye ederim. Madem buradasınız Deniz Hanım, bir Fransızca'da bir öğrenin de hani bunu beraber yaşayalım da gezelim Paris'te o zaman. Çünkü yani önemli.
Fransızca öğrenin derken Fransızca biliyor.
E ya Fransız biliyorsunuz değil mi Fransız?
Deniz.
Öyle bilmiyorsunuz diye anladım çünkü.
Aa bir saniye, bu <laughs> yayında ırkçılık gibi oldu, bakın bir şey söyleyeceğim. Fransızca öğrenmese ne olur ayrıca yani?
Ha. Hayır yani sonuçta bir yerde yaşıyorsanız.
Fransızca biliyor. Deniz Hanım Fransızca biliyor.
Ha e, tamam o zaman ben ben bilmiyor diye anlamıştım onun için.
Bilmese ne olur? Bilmeye de bilir.
Ay, bilmeye de bilirim.
Hayır, çünkü
Ben üniversitede e, hocayım. Hem Fransızca hem İngilizce olarak e, öğrenci yetiştiriyorum Kerim Bey ama önemli değil.
Madem herkes konuşmuş bu er bilmişlik işiyle, neydi Ali? Mansplaining mi?
Mansplaining hocam. Geçen haftanın Twitter gündemi.
Mansplaining. Tamam, biz de konuşalım biraz gecikmiş de olsak. Gerçi yıllardır fark edilen ve konuşulan konu. Çok da gecikmiş sayılmayız. Ara ara böyle gündem oluyor. Bizim de gündemimiz olsun.
Hocam mansplaining çok gündemdeydi. Geçen hafta özellikle. Şöyle e, ifade edebiliriz. En basit haliyle kadınların erkekler tarafından susturulması pratiği mansplaining.
Ya bana sorarsan bu kadınlar da pek çok konuda, daha doğrusu bu kendileriyle ilgili çokça konuda cazgırlık yapıyorlar. Bu erkeklerin kadınları susturması pratiği olarak bunu ayrıca böyle işlemek bence kadınların biraz cazgırlığı gibi. Çünkü bu erkek kadın meselesi değil. Güçlü olanın güçsüz olanı susturma gibi bir yatkınlığı var, bir eylem planı var. Bunu anne babaların çocuklara karşı olan davranışlarında da görüyoruz. Akademik dünyada hocaların asistanlara karşı davranışlarında da görüyoruz.
Şimdi hocam ama öyle değil şimdi tam olarak.
Yani güçlü olanın böyle bir yatkınlığı var.
Şimdi hocam siz güçlüsünüz, beni susturdunuz. <laughs> Mansplaining yapayım dedim ama yapamadım hocam.
Yapamadın çünkü güçlü olan benim. Demek ki mesele, çok affedersin öyle değil tabii ki, bu espriydi. Sonuçta mesele güçlünün kendi egosunun peşinden gitme ve davranışlarını buna göre kurgulama meselesi. Erkeklerin de hasbelkader bir kendilerini güçlü olma algısı var ya ve kadınlar da bunu bir şekilde kabul etmiş ya, olay buradan çıkıyor. Yoksa erkek kadın meselesi değil. Yarın öbür gün kadınlar kendisini güçlü hissederse veya hisseden ilişkiler var. Kadın daha baskın, aynı şeyi erkeğe yapıyor. Erkeği susturuyor.
Yani erkeğin bilmediği konuda bile bilgiçlik taslaması durumunu yine karşısındaki kadın ya da erkek, yani daha çok kadınlar maruz kalıyor gibi düşünüyoruz biz. Üstesinden gelebilir diyorsunuz hocam.
E tabii ki yani kadın da buna tav olmuş veya ne bileyim bu ona dayatılan Güçsüz imajı sahiplenmiş. Ben şunu görüyorum ya. Kadın mesela geliyor eşiyle. Diyorum ki yaşınız kaç? Anamnez alıyorum, form dolduracağım. Eşine bakıyor, yaşını eşinin söylemesini bekliyor. Yani bir zahmet sen yaşını söyle, değil mi?
Yani bu mansplaining'den hoşlanan kadınlar da var hocam.
Ya hoşlanıyor demek çok doğru olmaz da belki bu refleksi değiştirmeyen, yani ben bilmem eşim bilir refleksi var ya, kadınlar değil de erkekler bilir. Mesela park ederken kadın hemen şu moda girer, hele yeni kullanıyorsa arabayı. Ya ben park edemem, gelsin eşim park etsin. Ya üç beş pratik yap öğren yani, ne olacak ki?
Ama hocam ben de işte bir kadın arabayı park ederken kafama vurasım geliyor.
Çünkü kadınlar baskıyla demeyeyim, çünkü erkekler bu baskıyı oluşturduğu kadar kadınlar da bu baskıyı kabul ediyor.
Arabayı.
Desin ki arkadaş tamam ben ede ede öğreneceğim. Ben mesela ehliyetimi almıştım yirmili yaşlarda. Şu algıyla yıllarca araba kullanmadım. Araba var, ehliyet var ve ben kullanmıyorum. Çünkü şuna iman etmiştim, ben araba kullanamam. Bir gün dedim ki Ayşe saçmalıyorsun ya. Ameliyat yapıyorsun, hastayla ilgili karar veriyorsun. Pek çok komplike şeyi bir arada düşünüyorsun ve ona sonuç üretmeye çalışıyorsun. Tutturmuşsun araba kullanamam. Neden? Çünkü hele bizim yıllarımızda öyleydi. Kadın şoför görmek böyle çok zordu ve dalga geçerlerdi kadın şoförlerle. Ben onu kabul etmiştim bir şekilde. Ama günün birinde dedim ki Ayşe saçmalıyorsun. Kadınlar bunu demeli. Kadınlar bunu dediği sürece erkekler bu alanı boş bulmayacak.
Ama hocam erkekler iktidarı seviyor. Yani güç seviyor ve birazcık da o eril kimliklerinden sebep.
Ya bunu herkes seviyor Filiz. Yani erkekler bu alanı buldular, bir şekilde doldurdular, bırakmak istemiyorlar. Bunu herkes seviyor. Hepimiz bir şekilde iktidar sahibi olmak isteriz. Hepimiz bir şekilde sözümüz dinlensin isteriz. Kadın iktidarını bazen acıyla sağlamaya çalışıyor. Çocuk doğurarak sağlamaya çalışıyor. Erkeğe evet diyerek sağlamaya çalışıyor. Ama o zaman dengeler bozuluyor. Bu hani erkeklerin tüy, kaka, erkekler iktidarı seviyor dersek yanlış olur. Hepimiz iktidarı seviyoruz ama nasıl iktidarı sağlayacağımızı, daha doğrusu kendimizi nasıl ifade edeceğimizi bilmiyoruz.
Siz yaşadınız mı birebir mesela e, mesleki anlamda bunu?
Tabii tabii ben
Hastalarınızla değil, yani doktor olarak, doktor.
<laughs> mesela bana çok mesleğin ilk yıllarında asistanken Süleymaniye Doğum Evi'nde ihtisas yaptım. Doktor bey derlerdi. Doktor hanım demek bile zihinlerinde öyle bir şey yok. Doktor ve kadın. Öyle bir eşleşme yok. Doktorsa erkektir bu. Benle ilgili bir karar verecekse bu erkektir. Ve ben bir erkeğe bedenimi emanet edebilirim. Alt bilinciyle doktor bey diyorlar. Şimdi çok şükür demiyorlar.
Hocam dediğiniz doğru. Mutfakta kendimce bir şeyler yapıyor oluyorum. Annemin aslında bana yapmış olduğu şey de her ne kadar man, <laughs> mansplaining değilse bile bu tür bir şey oluyor. Demek ki sadece aslında kadın erkeği, erkek kadına da yapmıyor. Kadın kadına da yapabiliyor.
Ya tabii ki öyle. Zaten kadın kadına böyle baskı uyguladığı için Kadın bir erkeğin baskısına çok daha kolay evet diyor. Ee, dediğin gibi işte çok var. Anneler kendi egosunu tatmin etmek için çocukları üzerinde baskı uyguluyorlar. Sen yapamazsın, sen edemezsin, sen ayakkabını bağlayamazsın, üstüne gel ben giydireyim, sen ne giyeceğini bilmezsin, sen onu seçemezsin, evini ben döşeyeyim, akşam ne yemek yapacağını aramızda yeni evlenen bir arkadaşımız ne der bu konuda bilmiyorum ama gerçekten büyükler her şeyi bilirler. Yani o bilme arzusuyla biz fazla konuşuyor oluyoruz. Bilme arzusu neden? Ben bilirim, ben varım, ben yaparım. Kendimi ifade etme arzusu.
Evet, tecrübe ettim, ben biliyorum. Ben böreğin arasına sadece yağ, süt değil aynı zamanda yumurta da koy, çırp falan bilmem ne hani gibi gibi. Evet, böyle şeyleri yaşayabiliyoruz hocam.
Ben mesela bazen çift geliyor. Kadına son adet tarihini soruyorum. Adam biliyor. O kadar takip ediyor ki. Yani her şeyi o bilecek ya.
Aşk hocam o aşk.
Sizi öyle kandırıyorlar sevgili Nergis. Ona aşk denmiyor, ona bağımlılık deniyor. Ona senin her şeyin benim kontrolüm altında, ben biliyorum deniyor. O tuzağa düşmeyin. Bununla da aşk falan değil. Aşk özgür alanlar oluşturmayı gerektirir. Aşk insanı büyütür. Bunlar birbirini küçülten ve sınırlandıran ilişki şekilleri.
Hocam şimdi erkek karısının regli tarihini bilmez, o da problem yani sizin için.
Neden benim için problem öyle anlamadım.
Yani bilmeseydi burada bilmiyor eşinin.
Ya bilmesin zaten, neden biliyor ki, neden takip ediyor ki?
Niye bilmesin hocam ya, aynı evde aynı yatakta yaşıyorlar yani bilecek tabii ki de. Tabii onaylatması farklı bir şey ama bilmesi de çok...
Ama kadın şöyle, yani benim sıkıntı ettiğim şu. Kadın bir haber ne zaman mens olduğundan adam biliyor. Ya ben, ha? İşte ben de onu diyorum, bir sıkıntı var. Ben son adet tarihini kayınpederinin söylediğini gördüm. İşte böyle yani.
Yani hocam o zaman mansplaining demeyelim, bunu biraz doğrulatma, doğru bilgi verme ihtiyacı <laughs> falan diyebiliriz aslında.
Ne diyelim ona? Ya tabii yumuşatalım.
<laughs> Yani,
Yani kadın o kadar doğru bilgiyi bilemez. Bu doğru bilgiyi erkek bilir.
yani şaşırmasın, ta, heyecan yap.
Ya eşi şaşırmasın.
<laughs>
Tabii kadın çünkü şaşırır. Ya şey gibi hani çocuğa soruyorsun kaç yaşındasın? Anne oradan atlıyor on iki yaşında. Ya on iki yaşındaki bir çocuk yaşını söylesin ya. beş yaşındaki bir çocuk yaşını söylesin. Sen neden atlıyorsun?
Evet, ben de şey mesela,
İsmini soruyorsun mesela. beş yaşında çocuğa ismini soruyor. Anne atlıyor. Söyle de bilmem kim kızım teyzene ismini. E zaten biz onunla muhatabız, ilişki halindeyiz. Sen neden orada atlıyorsun? Sen neden hemen müdahale ediyorsun?
ben zaten şeyi de kullanıyorum. Arkadaşlarımda da eşlerin doğum yapacak olanlar vardı işte. Onlar ne kadar oldu? İşte biz yedi aylık olduk. Ya sen niye yedi aylık oldun?
Ya ya onu onu
Biz hamileyiz.
Yani
onu geçtim. Geliyor işte hamileler e, muayeneye geliyor. Eş oradan, erkek diyor ki bizim çok midemiz bulanıyor. <laughs> Abi senin neden miden bulanıyor? Yani sana ne oluyor?
hissediyor işte hocam.
<laughs> Ya ya tabii öyle.
Aşk.
<laughs>
Love love.
<laughs> Yeni gelinin aşkı.
Ve böyle kandırın bakalım kendinizi. Bir de şey var ya hani böyle aşklar ortak hesap falan açtırıyor. Yani her şey ortak hesapta. Hem banka hesabı ortak, hem sosyal medya hesabı ortak. Biz birbirimiziz artık.
Gibi bir bağımlı ilişki.
Yani mansplaining iyi bir şey mi kötü bir şey mi hocam? Yani karınızı doğru bilgi vermesini desteklemek diye açıklayabiliriz bir erkek gözünden.
Kötü bir şey. Ya kadının buna ihtiyacı varsa, soruyorsa söylesin ama kadın yerine atlamasın. Aynen çocuk yerine annenin babanın atlaması gibi. Çocuğun yerine işte, çocuğun yerine demeyelim de akademik ortamda bir asistanın, bir uzmanın yerine sürekli profesörün bilmemesi gibi.
Yani hocam kendinizi ezdirmeyin bayanlar. Mansplaining ne ola? Siz her şeyin üstesinden gelirsiniz diyorsun.
Ezdirmemek adına kavga etmeyin. Siz kendi bilgeliğinizde kalın, kendinizi ifade edebilin ve gerçekten o ezici bir tavır görürseniz de doğru bir tavır sergileyin. Ezdirmeyeceğim kendimi, onunla kavga edeceğim, ben de bilirim havasında değil. Siz zaten biliyorsunuz arkadaş. Bildiğinizi bilin yeter.